Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şeyi tanıtacağım sizlere. Kendi yaptığım Venom kostümünü tanıtacağım. Şuraları kapatıyorum. Çünkü klimayı açacağım. Altımda body, atlet ve tişört var arkadaşlar. Neredeydi bu şey? Şimdi şunu da artık şunu da artık üstümüzden attık mı? Tamam, sıcak hissetmeyelim diye. Arkadaşlar şimdi bir de ceket giyeceğim. Klimadayım, ceket giyeceğim. Bayağı sıcak olur. Venom burada. Arkadaşlar şu anda. Birkaç dişi çıkmış. Onları ayarlıyorum. Dişlerinde sorun yaşıyoruz arkadaşlar. Yani dişlerini yaptım ama sağlam yapmam, yapmamışım yani. Dehşet bir tane şey. Keşke dişlerinin ucunu kırmızıya boyasaydım. Bu sayede daha daha ürkütücü gibi görünürdü. Boyamayı da düşünüyorum zaten. Hmm. Neredeydi bu ceketin şeyi? Evet. Arkadaşlar ben bir de ceketin bazı yerlerini yırtık yırtık yaptım. Daha gerçekçi, sanki daha gerçekçi olsun diye. Olsun diye arkadaşlar. Ama ben gittim eşek gibi sol kolumda öyle bir şey var ki. Neyse şunu bir türlü ayarlayamadım ya. Şunu bir türlü ayarlasaydım hallolacaktı. Bir türlü giyemedim arkadaşlar ya. Sanki takım giyiyorum. Neyse. Takım giysem daha hızlı sürerdi. Birazcık karma karışıktı. Ve karşınızda karşınızda
Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizler nasılsınız? Bakıyorum iyisinizdir inşallah.
Ay, şu fermuarı da taktık mı? Fermuar da daha gerçekçi oluyor arkadaşlar. Şu, şunu, bunun fermuarı doğru düzgün takılmıyor. O yüzden birazcık sorun yaşıyorum.
Wow. Merhaba arkadaşlar. Geri merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Like atmayanları ve abone olmayanları gelip
Yiyorum.
çünkü ben
Venom.
arkadaşlar video bit bir dakika, neyse, devam edelim.
Biz her zaman, her yerde ve her zaman Venom'uz ve en tehlikeliyiz.
Carnage'ın yanında peki? Aa, Carnage'ın yanında ya Carnage'den gerçekten de korkuyorum. Kendisi benim oğlum ama dövemiyorum. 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 Kendisi insan yiyerek kas gücünü geliştiriyor. Ben insan yiyince kas gücüm gelişmiyor. Açlığımı gideriyorum. Neyse. Üçüncü filmim çıkacak. İsmi
Venom Son Dans.
zaten P U B G oynayanlar bilir. Çünkü P U B G'de de Venom, Venom modu çıktı arkadaşlar. P U B G oynayanlar bilir yani. Ve arkadaşlar Ay. Ve arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Güle güle. Güle güle arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz.